13 kategorisi 5. grupta 11. hafta. Şimdi uzaktan şut. Utku Yasin koşuyor ama yetişemedi. Artık son anlar, her an maçın bitişiyle ilgili müsabakanın hakeminde takdir. Değerli spor severler, heyecan dorukta. Dönen top Onur şimdi kaptanı buluşturdu ama kaptan top kaybı. Burak topu aldı. Utku Yasin duvar oldu. Şimdi Ali Efe. Ali Efe yatarak karşıladı onu kaptan. Ve karşılaşma bitiyor değerli spor severler. Bu sonuç yeni lider oluyor Balıklı Başakspor. Maç sonu röportajlarımız olacak. Kaptan Kerem Yılmaz.
Versene o zaman, ters oyna. Gözünün önünde ters oyna sen o zaman. Ters oyna bak, ters oyna. Ters oyna. Dört karşı karşıya.
Ve maç sonunda evet, bir tarafta üzülen taraf 19 Mayıs Spor. Evet, hocamız da hocamızı tebrik etti, Zafer Akman hocamızı. Tabii ki bir taraf üzülüyor, bir taraf seviniyor. Küçük Balıklı Başakspor yeni lider oluyor değerli spor severler. Başkana dönelim. Başkanımız Zafer Akman ve Küçük Balıklı Başakspor Başkanımız Centilmence geliyor. Kızlarımızla beraber saha içerisine galibiyet mutluluğuyla bir taraf tabii ki sevinirken bir taraf üzülüyor. Ve taraftarıyla buluşuyor Küçük Balıklı Başakspor değerli spor severler. Yeni lider U13 ikinci küme 5. grupta yeni lider değerli spor severler. Ve röportajlarımız olacak. Röportaja gelecek şimdi çocuklar. Maç sonu röportajımız. Ben teknik olarak yine sorayım. Zafer Başkan. Zafer Başkan, konuşmak ister miyiz?
Evet, biz teknik anlamda her iki tarafa da duygu düşünce anlamında, fikir anlamında mikrofonumuzu uzatıyoruz ve her zaman olduğu gibi sporun dostu kardeşlik olduğunu bir kez daha belirtelim. Evet Zafer Başkanım, geçmiş olsun.
Rica ederim.
1-0 mağlup oldunuz ama heyecan dolu bir maçtı. Son dakikalarda kaçırdınız.
Evet, gayet güzel maç oldu. İyi, yani bu gençlerin bu şekilde mücadelesi güzel. Geleceğe umut veriyor. Yani kötü bir gol yedik. Ama olsun.
Serbest atışta kalecide bir anlık hata.
Kardeş takımımız, biz onları seviyoruz.
Evet.
Ha, gerginlik işte bir şekilde oluyor ama biz kendimizi korumayı biliyoruz.
Evet başkanım.
Başarılar diliyoruz Başakspor'umuza.
Çocuklar da çok üzüldüler ama
Evet, sizin de bu emeğinizi, gayretinizi buradan tebrik ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın.
çok sağ olun.
Çocuklar için çok iyi, önemli bir şey.
Evet, hatıra, doğruları hataları görme şansları oluyor.
Çok sağ olun. Aynen. Çok teşekkür ederim.
Evet, Zafer Akman Başkanımıza teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hadi sağ olun.
Saygılar başkanım, teşekkür ederiz. Ve şimdi başkanımız geliyor. Bir başkandan bir diğer başkana. Kızlarımızla geliyoruz. Bursa Amatör Spor Kulüpleri Federasyon TV'de Küçükbalıklı Başakspor 11. haftada 19 Mayıs Spor'la karşı karşıya geldi. Ve galibiyet için çıktığı maçta 1-0 kazandı. 3 puan aldı ve 28 puanla grubun yeni lideri oldu. Evet Serkan Başkanım, hoş geldin. Öncelikle tebrik ederiz.
Hoş bulduk.
Güzel bir maçtı.
Biz de teşekkür ederiz yayınınız için. Siz bize herhal uğur getirdiniz. Canlı yayınlanan maçlarda talihimiz döndü. Bundan sonra da inşallah yolumuza kayıpsız bir şekilde devam edip en iyi bir şekilde ligi bitirmek istiyoruz.
Evet, tebrik ederiz.
19 Mayıs Spor Kulübü'ne de bundan sonraki maçlarında başarılar dileriz.
Centilmence konuştu başkanımız da, kardeş kulübümüz dedi. Ama ben şöyle bir not açmak istiyorum. Sporcular da gelmeden önce özellikle grup şampiyonluk yarışında özellikle Osman Gazi Spor, 19 Mayıs Spor, Balıklı Başakspor üçgeninde gezen bir şampiyonluk literatürü var.
Evet.
Bu literatürde de namağlup ünvanını geçtiğimiz haftalarda Osman Gazi Spor'a karşı 2-0 net bir skorla Küçük Balıklı Başakspor'un yenmesiyle puan kaybetti lider diyelim.
Evet.
Şimdi o da 27 puanla, tabii 3 puanı var onun.
Evet.
27 puanla iki tane lider vardı. Ama tek lider 28 puanda Balıklı Başakspor oldu. Müthiş maçlar. Bugünkü maçla ilgili ne söyleyeceksin? Çocuklara prim var mı? Onu soralım öncelikle.
<laughs> Valla gerekeni yapacağız. Çocuklarımız zaten siz de izlediniz. Gerekli özveriyi göstererek bizi mahcup etmeden, hocalarını da mahcup etmeden maçımızı tamamladık. Tüm hoca grubumuza, öğrenci velilerimize, çocuklarımıza hepsine tek tek teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kızlarımızı tanıyalım. Merhaba.
Merhaba, benim adım Elanur, 8 yaşındayım.
Eda Nur 8 yaşında.
Elanur.
Elanur.
Ela Nur. Kameraya bakarak konuşalım.
Benim adım Elif Ece, 11 yaşındayım ve söylemek istediğim bir şey var. Bütün bizi destekleyenlere, hocalara, babama, herkese çok teşekkür ederiz.
Peki bir de Babalar Günü var bu hafta.
Evet.
O zaman mesaj alalım.
Bu maçta babama hediye olsun.
Babalar Günü kutlu olsun diyorsun.
Evet, Babalar Günü kutlu olsun.
Evet, sen?
Ben de aynı şekilde diyorum.
Tamam, peki bakalım. Kızlarımızı tebrik ediyoruz. Ve şimdi grubun yeni lideri geliyor değerli spor severler.
Teşekkür ediyoruz.
Grubun yeni lideri Evet şimdi sevgili hocam, evet canlı yayında. Evet hocam tebrik ederiz. Muhteşem bir maç, harika bir skor. Lehinize sonuçlanan 1-0 olsun bizim olsun dediniz ve kazandınız. Neler söyleyeceksin hocam? Grubun artık tescilli yeni liderisiniz.
Evet hocam, öncelikle teşekkür ederim. Yayın için teşekkür ediyorum. Ben söylediğim gibi ilk röportajda söylemiştim. Biz gerçekten büyük bir aileyiz. Serkan Başkanım olsun, İsmail Hocam olsun, Tarık Hocam olsun. Biz bir takımda hakikaten 3 hoca birlikte emek veriyoruz. Bu emeği gerçekten meyvesini aldık. Bizim burada tek istediğimiz iyi bir ahlak. İlk önce futbolcuların gerçekten iyi bir oyun sergilemek. Biz Küçüklü Başakspor hakikaten burada güzel bir futbol koysun istedik her zaman. Bu futbolda gerçekten benim çocuklarım, evlatlarım hepsi yansıttı. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Futbol camiasında gerçekten aile olunca her şey oluyor dedik ya. Gerçekten bundan sonraki süreçte de biz aile olmaya devam edip bundan sonra iyi ahlaklı futbolcular çıkarmaya devam edeceğiz. Başkanım beraber. Serkan Başkanım beraber.
Evet. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ben şimdi sporcularımıza da söz vermek istiyorum. Evet takım kaptanı alalım önce. Ve bir de 10 numaramızı gol atan sporcumuz. Daha sonra tüm sporcularımızı ayrı ayrı alacağım buraya. Evet kaptan öncelikle tebrik ederiz. Neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Çok sevindim. Maça daha doğrusu arkadaşlarıma, hocalarıma çok teşekkür ederim. Hocalarımız bize verdikleri destekler, başkanımız sağ olsun. Takımımıza gerçekten inanıyoruz. Tabi beraberlikle mağluplar olacak bunlar futbolun içinde. Ama ben takıma inanıyorum. Biz bu sene buradan şampiyon olarak çıkacağız. Bunu takıma inanıyorum.
Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Çok sağ ol. Evet. Şimdi 10 numara, gol de 10 numaraydı. 40 metreden kaleye bulan, çerçeve bulan bir şut. Kalecinin de bir anlık gafletiyle direkt dibinden dışarı çıkacağını düşünerekten ama top filelerle buluştu ve 1-0 bu golle galip geldiniz. Tebrik ederiz. 10 numara Yusuf Efe Bozkuş. Neler söyleyeceksin?
Yani arkadaşlarımızın oyunuyla hep beraber kazandık. Çabalayarak hocamız bize yani 4 ay 5 ay öğretti. Şöyle yapın, şöyle yapın. O yüzden biz de öğrendik ve yaptık.
Peki buradan Babalar Günü bir de ben tüyo vereyim size. Bizi izleyen, canlı yayında izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Herkesin babalar günü kutlu olsun.
Tebrik ederiz. Başarılar. Evet kaleci. Evet 1 numaradan başladık.
Taraftarlarımız çok iyiydi. Hocalarımızın ve taraftarlarımızın desteğiyle bu maçı kazandık. Her taraftarlarımız Babalar Günü kutlu olsun. Bu kadardı.
Teşekkür ederiz. Evet kim geliyor? Gel. Evet Furkan geliyor. Burak geliyor. Burak hoş geldin.
Hoş bulduk. Öncelikle bütün taraftarlarımıza çok teşekkür ederiz. Hocamıza ayrı ayrı teşekkür ederiz. Hocamız bizi 4-5 ay çalıştırdı. Biz de kendimize inanarak lige başladık. İlerleyen maçlarda da bütün maçları kazanıp şampiyon olmayı düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz. Evet gençler. Çocuklar hızlı gelin bak zamanımız çok yok.
İyi maçtı. Rakip takım da iyi oynadı. Biz de iyi oynadık. Taraftarlar da çok iyiydi. Taraftarlarımızın hepsinin Babalar Günü kutlu olsun. Bu galibiyeti hocama, bir de anneme, babama, bir de ablama
Hediye ediyorsun. Evet.
Evet, heyecan dorukta.
Öncelikle bütün takımıma teşekkür ederim. Çok güzel.
Kaç numarasın sen?
3.
3 numarasın. Evet.
Öncelikle kendi takımıma teşekkür ederim. Rakip takıma teşekkür ederim. Taraftarlarımıza teşekkür ederim. Çok iyi oynadık ve kazandık. Bütün tüm dünyadaki babalar günü kutlu olsun.
Tebrik ederiz. Kayıttayız değil mi?
Evet.
Evet, hoş geldin Ahmet.
Ahmet Kaan. Yani mutluyuz.
Ahmet Kaan.
Öncelikle hocamızı, sonrasında takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Buradan izleyen bütün Başakspor ailesine de izledikleri için çok teşekkür ediyorum. Bütün babalarımızın babalar günü kutlu olsun. Ya diyecek bir şey yok mu? Yani mutluyuz. Burada ilk maç 3-1 yenildiğimiz takımı yendik. Lider çıktık. Burada başkanımız. Mutluyuz yani, bir şey diyecek yok.
Peki, tebrik ederiz. Geçmiş olsun. Evet. Şöyle biraz yakınıma gel.
Bizim 4 aydır çalışmamız var.
Evet.
4 aydır bizi çalıştıran hocalarımıza ve bu maçı kazanmamız için emek veren arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Çok mücadele ettik. Her Babalar Günümüzün Babalar Günü kutlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol. Evet gençler. Hadi oğlum. Evet. 17 numaradayız.
17.
Neler söyleyeceksin?
Bugün oynamadım ama tüm babaların babalar günü kutlu olsun. Maçı oynamamıza rağmen maçı yaşıyoruz. Dışarıdan da yaşayabiliyoruz. Kadro dışı kalan arkadaşlarım var. Mesela Selimcan arkadaşımız. O da kadro dışı kaldı ama dışarıdan herkes maçı yaşıyor. Öncelikle kendi babam olmak üzere tüm babalar gününü kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
İlk öncelikle çok iyi oynadık. Rakip takım da iyi oynadı. Daha iyi defans yaptık. Gol bir tane attık. O da öyle oldu ve defans yaptığımız için gol de yemedik. İyi oynadık. Rakip takımda başarılar dilerim.
Tebrik ederiz. Hoş geldin.
Öncelikle bütün takım arkadaşlarıma, taraftarımıza ve hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde buraya geldik, şampiyon olduk. Hepsinden teşekkür ediyorum. Babalar gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Öncelikle yedek kulübesinden maçı takip ettim. Oyuna girsem de girmesem de maçı kafamda yaşadım. Bir tane gol attık. Kaleye buldu. Gol oldu. İnandık. İntikam soğuk yenen bir yemektir. İlk maçı kaybettik ama ikinci devrede 19 Mayıs'ı kendi oyunumuzu göstererek yendik. Galibiyetle de bu sahadan çıktık.
Tebrik ederiz. Çok sağ ol. Genç bir kardeşimiz geliyor. Çabucak gelsin o buraya. Evet, sen de gel. Son olarak seninleyiz. Sen neler söyleyeceksin?
Öncelikle sakatlandığım için bu önemli maçta çok mutsuzum.
Kaç numaraydın sen?
9 Sadık.
9 numara. Evet, Sadık sakatlandı çıktı. Ben 10 numara çıktı diye anons ettim ama yanlış görmüşük orada. Evet.
Öncelikle sakatlandığım için çok mutsuzum ve bu güzel maçta, önemli maçta takımım çok iyi oynadı.
Gel buraya yakışıklı.
Onlarla gurur duyuyorum. Başkanlarım, yani teknik direktörler bize yardımcı oldular. Çok fazla yardımcı oldular. Onlara çok teşekkür ediyorum. Kendi babam ve tüm babalar olmak üzere bütün babalar gününü kutluyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Genç kardeşimiz var. Başkanım böyle gelin. Seni de tanıyalım. Sen kimsin?
Mehmet Akif Kaya.
Kimin oğlusun sen?
Vedat Kaya'nın.
Vedat Kaya'nın. Ne söyleyeceksin buradan, canlı yayındayız.
Şampiyon olduğumuz için mutluyum.
Daha maçlar bitmedi ama büyük büyük büyük.
U11 takımında şampiyon oldular hocam.
Evet.
O yüzden evet, U11 takımımızın oyuncusu kendisi.
Ha öyle mi? Onu mu söylüyorlar? He, tamam, tebrik ederiz. Evet, tebrik ederiz. Ben yanlış algıladım, özür diliyorum.
Evet. Evet abi.
Evet, buradan bir el salla. Babalar Günü'nü kutla.
Babalar gününüz kutlu olsun her babanın.
Evet, teşekkür ederiz. Ve şimdi ben başkanımla bitireyim. Sen de burada kal. Evet, kızlarımız da çocuklarımız da buradayız. Sen de şuraya araya gir.
Gel.
Çocuklarımız, evet, hep beraber buradayız. Evet, değerli spor severler, Bursa Amatör Spor Kulüpleri Federasyon TV'de yaptığımız yayın Altınova Spor Tesislerine sizlere seslendik. Canlı yayında Sürçülisan ettik affola. Bugün 14 Haziran 2025 Cumartesi ve akşamı bu saatten kadar bizleri izleyip dinleyen sizlere teşekkür ederiz. Reklam ve sponsorluklara katkı sunanlara ayrıca teşekkür ederiz. Sevgili başkanımıza ben son sözü vereyim ve onunla kapatalım. Balıklı Başakspor grubun yeni lideri, ikinci küme U13'te 5. grupta grup yeni lideri, hayırlı olsun diyelim.
Evet, biz tekrardan size bu canlı yayında verdiğiniz emek için teşekkür ederiz. Sizin de söylediğiniz gibi tüm babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun. Ayrıca yarın bizim yine A takımımızın çok önemli bir maçı var. Orada da liderlik maçına çıkıyoruz Gemlik Zeytinspor'la. Yarın da takımımıza bu maç için başarılar diliyoruz. Emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz. Tüm babaların babalar günü kutlu olsun. Hep birlikte el sallıyoruz. Sevgiyle, saygıyla kalın, hoşça kalın. Sporla kalın diyoruz.